Değerli izleyicilerimiz, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile İzmir programı kapsamında bir T V olarak biz de bir araya geldik. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla sevgili İzmirlilere sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Kısıtlı zaman e, süresince biz hemen hızlıca sorularımızı size yöneltelim istiyoruz.
Evet.
Özellikle gündemle ilgili e, birkaç sorumuz olacak. E, İlk öncelikle ben size e, MİT mensuplarına başsağlığı dilediğiniz için hakkınızda hapis isteğiyle e, açıl, dava açılması konusunda neler söyleyeceksiniz? Bunu merak ediyoruz.
Evet. Biliyorsunuz e, Libya'da Türkiye bir askeri harekat yaptı ve bu askeri harekat sırasında e, şehitler verdik. Bunlardan iki tanesi de e, Milli İstihbarat Teşkilatı mensuplarıydı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu birkaç e, MİT mensubu e, şehit oldu diye duyurdu. Ve e, ben de bunun üzerine basında da isimleri çıkmış iki Milli İstihbarat Teşkilatı mensubunun mecliste yapmış olduğum basın toplantısında başsağlığı dileklerimi açıkladım. E, bu dava siyasi bir dava. E, çok net gözüküyor. E, çünkü e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin faaliyetleri sadece yasama anlamında genel kurulda sınırlı değildir. E, komisyon toplantıları vardır. E, meclisin dışına bir görevle giderseniz, mesela işte Şanlıurfa'ya, komisyonla giderseniz yine meclis faaliyetidir. Ama e, genel kurul dışında partilerin grup toplantılarında yapılan konuşmalarda e, yasama faaliyeti içindedir. Milletvekili olmanız kaydıyla. Mesela bir e, parti genel başkanı milletvekili olmayabilir ama yine orada konuşabilir. E, meclisteki basın toplantısı da sadece parlamenterlerin, milletvekillerinin yapabileceği basın toplantısıdır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonundan verilir. E, çünkü meclis faaliyetidir. Yeri meclis tahsis eder, zamanlamayı, duyuru Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar. Özetle e, burada e, benim dokunulmazlığım var.
Buna rağmen dava açtılar. İkincisi ifşa diyorlar. Ee, bir bilgi elli defa ifşa olmaz.
Zaten açıklanmıştı.
Zaten açıklanmış olan bir şey. E, bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin e, almış olduğu karar var. Özetle neresinden bakarsanız bakın, çok üzücü. Türkiye'de e, adaletin ne noktaya geldiğinin veya adaletsizliğin ne noktaya geldiğinin e, bir başka somut göstergesi. Bakın, Erdoğan Milli İstihbarat Teşkilatı karargahından bir konuşma yaptı. Bu televizyonda yayınlandı. Doğru mu? Ve sosyal medyada fotoğraflar yayınlandı. Bütün MİT mensuplarının önünde gelen. Şimdi Ankara Başsavcısı bununla ilgili bir soruşturma açtı mı? Bir iddianame hazırlandı mı? Kimse mahkemeye verildi mi? Yok. Benim isimlerini bahsettiğim kişiler şehit olmuşlar. Yani açıkladığım isimler hayatta değiller. Bu anlamda MİT mensupları, mensubiyetleri de ortadan kalkmış, yaşamıyor çünkü. Ee, amaç eğer e, Ümit Özdağ Türk milletinin hukukunu savunmaktan, Türkiye'ye yönelik demografik tecavüzü güçlü şekilde vurgulamaktan vazgeçirmek ise e, iktidar hayal kurmasın. Beni öldürmeden bu konudan vazgeçmem. Bu sığınmacı, on üç milyon sığınmacı ve kaçak vatanlarına dönecek. Bu örtülü sessiz işgal sona erecek. Türkiye, Türk milletinin tekrar rahatlıkla yaşadığı, kadınların korkmadan caddelerde, sokaklarda dolaştığı, annelerin çocuklarını güven duygusuyla içinde sokağa bırakabildikleri, işçilerimizin işlerini kaybetmedikleri, kiraların bu on üç milyon insandan dolayı yükselmediği, hastanelerde gidip arkasında beklemek zorunda kalmadığımız normal haline dönecek. Biz de bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Peki başkanım, Zafer Partisi olarak göçmen ve mülteci politikalarınız hakkında çözüm ve önerileriniz nelerdir? İzmir ve Türkiye'deki mevcut mülteci durumu nasıl çözülebilir?
Bakın, öncelikle Türkiye'de beş milyon kayıtlı Suriyeli var. iki milyon kayıtsız var. yedi milyon. iki milyon Afrikalı var. Çok önemli. iki milyon Afgan var. iki milyonu aşan bir sayıda da dünyanın değişik ülkelerinden on üç milyonu aşan sayıda yabancı var bu ülkede. Her gün bin ile bin iki yüz elli kişi giriyor. Bu yılda dört yüz bin eder.
Ve e, bunlar fizik mühendisi, kimya mühendisi, matematikçi, astrofizikçi değil. Büyük bir bölümü kendi ana dillerinde okuma yazma dahi bilmiyorlar.
Doğru.
Türkiye'de gelenler, Türkiye'de sığınmacı statüsünde olanların doğum artış hızı beş nokta üç. yedi milyon sığınmacı kalırsa ve kaçak Suriyeli yirmi bir milyon edecek sayıları Türkiye'de.
Evet, İzmir'de de özellikle çok var.
iki bin kırk yılında. Yani her yerde hızla artıyorlar. Özetle bu kaldırılabilir bir yük değil ve Türk milleti yoruldu. Türk milleti kızgınlaştı, Türk milleti öfkeli. Neden? Çünkü Türk milleti bu ağır baskıyı görüyor. Şimdi siz Basmane'de saat on birde dolaşabilir misiniz?
Mümkün değil. Yani Konak ve Basmane bölgesi özellikle.
Yani. E gördünüz mü? Yani üstelik e, korkuyorsunuz, korkunun parasını veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Evet. Biz de bu insanların vatanlarına dönüşünü ve sınırlarımızın güvenliğinin sağlanarak yenilerinin gelmemesini istiyoruz. Bundan daha doğal bir istek olamaz. Biz kimseye düşman değiliz. Suriyelileri Suriye'de, Afganları Afganistan'da sevelim. Türkiye'ye turist olarak gelsinler, biz de turist olarak oraya gidelim diyoruz. Bunun için önce sınırlarımızdan güvenliği sağlamamız lazım. Birincisi madde bu. Yani bir tekne su alıyorsa suyu boşaltmadan önce suyun girişini durdurursunuz. Bunu sağladık mı? Nasıl sağladık? Bir, duvarlar yetmiyor. Mayın. Ee, antipersonel mayın Ottawa Antlaşması'ndan çekileceğiz ve döşeyeceğiz. İki, e, Karadeniz'den Akdeniz'e kadar bütün sınır bölgelerimize e, balon sistemleri yapacağız. Yüksek e, balonlar ve bu balonların üzerinde kameralar olacak. yirmi dört saat balon dönse de her tarafında kamera olduğu için e, Gürcistan'ın içini, Ermenistan'ın içini, İran'ın içini, Irak'ın içini, Suriye'nin içini göreceğiz. Sınırımıza bir yaklaşma oldu mu kilometrelerce ileriden görüntü alacak, aşağı bildirecek. Aşağıda istihbarat toplama merkezi, istihbarat toplama merkezi hemen kara birliklerine şuradan şu kadar sayıda insan yaklaşıyor diye uyarıda bulunacak. Belirli alanlarda İHA ve SİHA'lar uçuş yapacaklar kritik bölgelerde. Onlar da bilgi toplayacaklar. Sonra sınırı yaklaştı. Duvara yaklaştı, uyaracağız. Duvarı geçmeyin. Duvarı geçmeyin. E, belirli hareket sensörlü e, makinalı tüfek sistemleri var. Bunları yaptı Türk şirketleri. Bunları kritik noktalara yerleştireceğiz. Çünkü oradan normal olarak insan geçmez zaten. Oradan birisi geçiyorsa kötü niyetlidir. Ee, mayınlı bölgenin üzerine yazacağız. Burası mayınlı bölge. Basmayın, ölürsünüz. E işte ben geçeceğim yine de. Tabii. O zaman bu riski alıyorsan dene bakalım.
Ee, bu şekilde sınırdan geçişleri sıfıra indirgeyeceğiz. Değil terörist, değil kaçakçı, sivrisinek bile geçmeyecek. İki, kaçaklar. Ya Türkiye'de bulunması zaten yasak bu adamın. Polis, jandarma gözaltına alacak. Önce kaçak kampına alacağız. Hızlı bir süre içerisinde deport edeceğiz. Ülkesine göre. Ee, Suriyelileri deport etmek en kolay. Sebep? Çünkü hemen sınırımızdalar. iki milyon Afgan daha zor. Neden? Çünkü aramızda İran var. İran'la anlaşma yapmamız lazım bu konuda. Ve demir yoluyla yollamamız gerekiyor. Çünkü hava yoluyla olağanüstü olağanüstü fazla bir maliyeti var.
Evet.
Bunu Türk halkına ödetme hakkımız yok. Ve Türkiye'de geçici sığınmacı statüsünde bulunan Suriyeliler. Onlarla ilgili düzenlememiz şu. Suriye rejimiyle anlaşacağız. Türkiye, Rusya, İran arasında anlaşılan Astana Anlaşması'na göre nereden geldilerse oraya dönecekler. Bu anlaşmaya göre e, dönenlere insan hakları ihlalleri olmaması için Suriye rejimine beş senelik Rusların ve Fransızların veya başka bir Avrupa Birliği ülkesinin içinde olacağı bir insan hakları izleme rejimi önereceğiz. Yani döndüklerinde insan hakları ihlalleri olmasın diye. Sonra Türkiye'de bulunanlara diyeceğiz ki artık geri dönme zamanı. Suriye'de iç savaş bitti. Siz buraya gelirken size dedik ki geçici sığınma veriyoruz size. Siz de kabul ettiniz. Suriye'de iç savaş bitince geri dönüş esastır dedik. Siz de kabul ettiniz. Şimdi geri dönüyorsunuz. Bundan sonra size hastaneye gittiğiniz zaman paranızı kendiniz vereceksiniz. İlaç almaya gittiğiniz zaman paranızı kendiniz vereceksiniz. Bundan sonra size ekonomik yardımlar duruyor. Zaten bunu yaptığınız zaman çok büyük bölümü geri dönmeye başlayacak.
Zaten durmazlar.
Bu arada vatandaşlık verilen, iki bin on üç sonrasında verilen hiçbir vatandaşlık kabul etmiyoruz. Çünkü e, Türkiye ile Suriye'nin ilişkileri kesildi. Ondan sonra verilen vatandaşlıklar çöp değerindedir. Onlar iptal edilecek. Yani düşünüldüğü kadar Suriyelilerin geri dönüşü zor değil. Esas Afrika'dan gelenlerin ve Afganistan'dan gelenlerin geri dönüş süreçlerinin daha e, doğru yönetilmesi gerekiyor. Onu da yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beşar Esad'la görüşme isteğine nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi ben bunu üç seneden beri, yani Zafer Partisi kurulduğundan beri, daha öncesinden de e, milletvekili olarak söylüyorum. Ben bunu söylediğim zaman bana şu söylüyorlardı. Eli kanlı Esad'la nasıl görüşülür? Ben de cevap verdim. E, Abdullah Öcalan'la görüştünüz. Ona eli, eli kolonya mı kokuyordu? Şimdi geldiler görüşüyoruz. Dostum Esad oldu tekrar. Demek ki görüşülüyormuş. Bu milleti niye bu kadar oyaladınız kardeşim? Bu milleti neden bu kadar oyaladınız? Bak şimdi tekrar dostum Esad'a doğru gidiyor. Ama ben burada samimiyet görmüyorum.
Türk milletinin öfkesini yatıştırmak istiyorlar. Önce somut şeyleri görmemiz lazım. Ee, Hakan Fidan'ın açıklamaları bu çerçevede devam ederse şey olmaz yani, ilerleme olmaz görüşmelerde. Onun için e, daha bekleyelim, görelim bakalım. Ama bu bile olumlu bir adımdır.
Katıldığınız canlı yayında eski bir A K P'li bakanın A K P'nin bütün karanlık diye nitelendirilen dosyalarını Devlet Bahçeli'ye takdim ettiğini söylediniz. Bu konuda başka neler söylemek istersiniz? Biraz detay alabilir miyiz?
Her şeyi söylemişim, daha ne söyleyeceğim? Bakanın adını mı? Herhalde değerli Türk kamuoyu e, kim olduğunu tahmin edecek kadar siyaseti yakından izliyordur. E, ve e, ben ben herhangi bir e, isim açıklamayacağım. Türk milletinin siyasi e, değerlendirmesine güveniyorum bu konuda.
Orada çünkü dosya çok dikkat edil-, edilmemişti aslında. Özellikle böyle yüzük detayı vurgulanmıştı. Siz bununla ilgili evet görüşlerinizi belirttiniz.
Ama altında bir dosya vardı, evet.
Biz de merak ediyoruz.
Evet. İfade ettiğim gibi, evet. Bu kadar.
Tamam. Sokak hayvanları yasa tasarısı hakkında neler söylemek istersiniz? Bununla ilgili nasıl bir çözüm olmalı sizce?
Bakın, Zafer Partisi olarak biz başından beri e, mevcut durumun sürdürülemez olduğunu, belediyelerin görevini yapmadığını, hükümetin görevini yapmadığını, e, insanların haklı olarak sokaklarda meydana gelen grup saldırılarından tedirgin olduğunu e, ifade ediyoruz. Ve çözüm olarak ortaya koyduğumuz şey de şu: sokak köpeklerinin toplanması, kısırlaştırılması ve e, bakanlık, e, Tarım ve Orman Bakanlığı, e, belediye, mama firmaları ve hayvansever derneklerinin dörtlü yönetiminde yeni yaşam alanlarına nakledilmesi.
İşbirliği.
E, böylece bir, bu yaşam alanlarında köpeklere kötü davranılmayacak. İki, sahiplenme süreci kolaylaştırılacak ve kurumsallaştırılacak. Neden? Çünkü ben barınaktan köpek almış bir insanım. İki tane köpeğim var. İkisi de Rottweiler. Ee, ve Rottweiler değerli bir köpektir.
Evet.
Ama ben barınağa gittiğimde bir köpeğimi almak için altı tane Rottweiler gördüm. Bırakılmış. Ve e, ama bir birisini ben aldım. Sonra birisini başkası aldı. Demek köpek sahiplenmek mümkün.
Evet.
Sahiplendirmeliyiz de. Bu sorunu zamana yayarak çözmeliyiz. Bu bir. İkincisi, e, bunu yaparken şimdiden başka şeyleri de düşünmek zorundayız. Yani bir bunu öyle katliamla falan çözemezsiniz. Bu çok e, yani bizim kültürümüze, medeniyetimize aykırı bir e, yaklaşım. E, bunu söyleyenler de var. E, ben öfkeyle hareket ettiklerini, bir grubun da bunu siyasi amaçla söylediğini düşünüyorum. Mesele sokaklarımızın öncelikle güvenli hale getir, getirilmesidir. Fakat Bakın sokaklarda sadece şeyler, köpekler yaşamıyor, kediler de yaşıyor.
Doğru.
Ee, yarın köpekleri sokaktan çektikten sonra kedi popülasyonunda büyük bir artış olacağını söyleyen bilim insanları var. Ee, kedileri çekerseniz fareler çıkacak.
Aynen.
Bunu yaşayan Batı toplumları olduğunu biliyoruz. Oysa sokak kedileri bugünkü haliyle e, çok önemli bir renk Türk toplumu içinde. Kimseyi rahatsız etmiyor. Ve o önemli de bir faydası ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Yani e, bir karar alırken e, ilerideki dengeleri de düşünerek e, ve şekillendirerek adım atılması gerektiğini e, düşünüyoruz. Ve iki sene önce e, paylaştığımız çözümü hala bugün temsil ediyoruz.
Açıklanan emekli aylıkları zammı ile ilgili neler söylersiniz? Sizce yeterli mi?
Bakın, emekli maaşındaki en önemli sorun iki bin sekiz düzenlemesiyle daha önce emekli olduklarında daha önce aldıkları maaşın yüzde yetmişini alan insanların yüzde otuza indirmesidir. Tekrar yüzde yetmişe çıkartmamız lazım. Refah payından yüzde yüz istifade ediyorlardı. O da yüzde sıfıra indirildi. Refah payı da yüzde yüze çıkartılmalıdır tekrar. Ee, eğer iki bin ikideki ölçütlerle hareket edilseydi bugün e, bir emekli maaşı yirmi iki bin beş yüz lira civarında olacaktı. E, bu yeter mi? Bu da yetmez. E, çünkü bir toplum üretmeden buradan çıkamaz. Bu ekonomik döngüden çıkamaz. İki, mesela ucuz işçi diyorlar. Yabancıları çalıştırmaya. Sigortası var mı? Yok. Peki emeklilerin maaşını neyle ödüyoruz? Bugün çalışanların yatırdıkları sigortalarla ödüyoruz, değil mi? O zaman biz gelecekte böyle sigortasız çalışırsak, e, sizler emekli olduğunuzda sizin emekli maaşlarınızı kim ödeyecek? E, bundan dolayı biz Zafer Partisi olarak emeklinin de çalışanın da çalışacak durumda olanın da içinde bulunduğu ekonomik krizden, neoliberal rant ekonomisinden sürdürülebilir planlı kalkınmayla bir yatırım ekonomisine dönüş, üretim ekonomisine dönüş olduğunu düşünüyoruz. Yani rezidanslar konuşan değil, teknoparklar konuşan bir Türkiye'den bahsediyoruz. A V M'ler yatırımıyla elli milyar dolarlık A V M yatırımı yapıldı bu ülkede. A V M yatırımları değil, fabrika yatırımlarıyla e, çalışan, konuşan bir Türkiye olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu arada A V M çalışanlarının da modern çağın köleleri olduğunu ifade etmek zorundayım. Yani e, cumartesi yok, pazarı yok, tatili yok, bayramı yok A V M çalışanlarının.
Doğru.
İnanılır gibi değil.
Bazı sektörlerde maalesef.
Bu, bu kadar yüklenilmez insana, insanlara. Her A V M'ye gittiğimde dertlerini dinliyorum ama hiç iktidarın bir ilgisi yok bununla. Ee, özetle e, tekrar üretime dönen bir Türkiye'yi savunuyoruz. Biz kendimizi imalat sanayinin e, partisi olarak görüyoruz. Üretimin partisi olarak görüyoruz. E, köy okullarını e, açılması gerektiğini, Büyükşehir Belediye Yasası'nın iptal edilmesi gerektiğini, köylere statülerinin geri verilmesi gerektiğini, çiftçinin desteklenmesi gerektiğini, köye geri dönüşün teşvik edilmesi gerektiğini, e, tarımın ancak e, modern çiftçilikle köyden e, dirilebileceğini e, ifade ediyoruz. Ve e, bugün Marmara bölgesine odaklanmış sanayinin de yurt satına yayılacak e, bir yeni yatırım planlaması ve lojistik planlamasını savunuyoruz. Buna dört bölge dört deniz projesi diyoruz. E, Türk ağır sanayinin Zonguldak liman olmak üzere Ankara-Zonguldak hattına kayması gerektiğini savunuyoruz. Orta ölçekli sanayinin tarım ve hayvancılık, pardon hayvancılık ve hayvancılığa dayalı sanayi kollarının Samsun ve Trabzon limanlarından denize ulaşacak şekilde Hakkari'ye kadar kapsayan bölgeye yayılması gerektiğini düşünüyoruz. Keza e, Konya ve Kayseri'yi içine alan, Mersin ve İskenderun limanlarından denize açılan GAP bölgesinde içine alan bölgenin Türkiye'de orta ölçekli sanayinin odaklandığı ama Çukurova ve Harran ovalarıyla da tarımsal üretimin ana merkezi olması gerektiğine inanıyoruz. Dördüncü e, sanayi ve e, enerji ticaret koridoru olarak da İzmir Liman, Afyon'a kadar uzanan bölge, kuzeyde Balıkesir, güneyde e, Denizli için alınan bölgeyi düşünüyoruz. Bu bölgeyi de madencilik, ileri sanayi ve orta ölçekli sanayi merkezi olarak görüyoruz. İstanbul ise bizim projelerimizde İstanbul üç sıfır programıyla e, üçüncü bin yılda yüksek teknoloji merkezi İstanbul. Yani İstanbul'da artık tekstil sanayi olmaz, imalat sanayi olmaz. İstanbul yüksek teknolojiye odaklanmalı, nüfusu on milyona doğru çekilmeli. Zaten dört milyon sığınmacı ve kaçak var. Bunlar vatanlarına döndüklerinde on beş milyona düşecek. Sanayiyi Anadolu'ya yaydığınız zaman e, nüfus kayması da olacak ve İstanbul yaşanabilir bir şehir haline gelecek.
Başkanım son iki sorum. Ee, bir tanesi şu, son günlerde yaşadığımız bir e, üzücü bir olay yaşadık biliyorsunuz İzmir'de. Yağmur suyundaki elektrik kaçağıyla ilgili e, iki vatandaşımız vefat etti.
Hı hı.
Bununla ilgili e, elektrik idarelerinin, dağıtım şirketlerinin e, özelken kamulaştırılması konusunda sizin görüşleriniz nelerdir?
Şimdi biraz önce oradaydık, e, olay yerindeydik, üzücü olay yerinde.
Hı hı.
Orada da bir açıklama e, yaptım. E, daha paylaşmadım ama paylaşacağım.
Şöyle ifade edeyim, her şeyi özelleştireceğiz diye bir kamu hizmeti olan elektrik dağıtımının özel şirketlere verilmesinin ne kadar yanlış olduğunu değişik örneklerle e, görüyoruz. Orada ben de ölebilirdim, siz de ölebilirdiniz, birçok arkadaşımız da ölebilirdi.
Kesinlikle her gün geçtiğimiz.
Her gün, her gün geçilen bir yer. E, fotoğraflarını gördüm, on beş santim altta, e, hani olacak şey değil bu. Ne kadar büyük bir sorumsuzluk örneği. E, bu elektrik dağıtım şirketinin dört seneden beri kurumsal e, vergi ödemediğini, gelirler vergisi ödemediğini biliyoruz. Özetle çok ağır bir ceza almalılar ekonomik olarak. Herkese örnek olmalı. Can yakmalı ki bir daha milletin canını yakmasınlar böyle sorumsuzca.
Diğer sorum başkanım, benim biraz da şahsi özellikle merak ettiğim bir şey. Özel gereksinimli bireyler için, onların refahı için Zafer Partisi olarak planlarınız, önerileriniz nelerdir?
Türkiye'de sekiz milyon engelli yurttaşımız var. Bu sayı Yunanistan ölçeğinde büyük bir sayı.
Evet.
Ee, meseleyi biz sadece maddi e, tatmin olarak görmüyoruz. Çünkü insan e, madde değil, aynı zamanda mana e, ve hayatın dışına itilmeden e, mümkün olduğunca üretimin ve hayatın içinde bir e, yaşam planlaması yapılması gerektiğine inanıyoruz. Ve e, bunun içinde sadece bu konulardan e, sorumlu bir profesör arkadaşımızı, tıp profesör arkadaşımızı görevlendirdik. Ve onunla birlikte bu konuda uzman bir arkadaşımızın e, bir raporumuz vardı. Şimdi o raporu genişleterek daha e, etkili hale getiriyoruz. Özetle Türkiye'nin temel meselelerinden bir tanesinin olduğunun bilincindeyiz. Ama bu vesileyle sevgili İzmirlilere e, Türkiye'nin bir iki meselesini daha hatırlatmak isterim. Bunlardan bir tanesi depremdir ve yaklaşmakta olan İstanbul depremidir.
Evet.
E, Türkiye'nin herhangi bir yerindeki depremi İstanbul'u ayağa kaldırabilir ama İstanbul depremini Türkiye ayağa kaldırmakta zorlanacaktır. İstanbul depremiyle ilgili ne yerel yönetim, İmamoğlu yönetimi, ne de Erdoğan yönetimi herhangi bir şey yapmıyor, seyrediyorlar. İstanbul'un ölüme gitmesini seyrediyorlar. Bak, İstanbul'un ölüme gitmesini seyrediyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Artık İstanbulluların kentlerine, kendilerine, hayatlarına, eşlerinin hayatlarına, çocuklarının hayatlarına, annelerinin, babalarının hayatlarına sahip çıkmak için deprem konusunda daha etkili bir söylem, direniş içerisinde olmaları gerekiyor. Hem Ankara'yı hem büyükşehiri deprem konusunda önlem almaya zorlamalıdır İstanbul halkı.
İkinci büyük meselemiz bütün Türkiye'de karşımıza her geçen gün daha ağır bir şekilde çıkan uyuşturucunun yaygınlaşmasıdır. Gençliğimiz elimizden alınıyor, çalınıyor Türk gençliği. Uyuşturucu bulmak o kadar kolay hale geldi ki iktidar içkiyi bulmayı zorlaştıracağım diye zam üstüne zam yaparken yerine uyuşturucu, sentetik uyuşturucular alıyor ve gençliğimiz elimizden e, kayıyor.
Yaş da düşüyor gitgide.
Sokaklarda zombileri görüyoruz. Tabii uyuşturucunun olduğu yerde kumar ve fuhuş da olur. Kumar ve fuhuş da çok hızlı yayılıyor. Ee, onun için sevgili İzmirliler, e, sığınmacılar meselesini çözmek zorundayız. Zafer Partisi çözer. Kumar, uyuşturucu, Zafer Partisi e, bu konuda çok sert önlemler alacak ve caydırıcı önlemler alacak. E, bu konuda biz de sevgili İzmirlilerin desteğini istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Sizin eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Evet. Yok, başka hepsi bu.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.